Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Cihan, Dilan'ın kanlıları olduğunu öğrendi ve onu evde görmek istemedi. Hatta yemek yiyeceği sırada onu yemekten kovdu. Daha fazlasını yapacak. Ne yazık ki amcası tarafından doldurulan Cihan'ın Dilan'ı öldürmeye çalışacağını düşünmekteyiz. Fakat Baran buna engel olacaktır ve gelecek bölümlerde Cihan aslında yanlış yaptığını da anlayacak. Baran ve Dilan arasındaki aşk başlıyor arkadaşlar. Derya ne kadar buna engel olmak istese de engel olamayacak ve Dilan'la Baran'ın aşkı başlayacak. Biz Dilan'ın babasının Dilan'a bütün gerçekleri anlatabileceğini düşünmekteyiz ve bu şekilde Dilan'ın aslında kanlıları olmadığı gerçeği ortaya çıkacaktır ama yakın zamanda değil, uzun bir süresi var bunun. Derya ve Baran'ın babaannesi kesinlikle gelecek bölümlerde Dilan'a kötü şeyler yapacaklar ve Dilan'ı ezdikçe ezecekler ama hiç merak etmeyin, Dilan ve Baran aşkı başladıktan sonra Dilan artık ayakları üstünde duran bir kadın olacak ve kesinlikle Baran'ın onu ezmesine, Derya'nın ona, onu ezmesine izin vermeyecek arkadaşlar. Bu arada evin hizmetçileri de Dilan'ı hep koruyup kollayacak diye düşünmekteyiz. Fakat Dilan'ın e, en kötü e, kısmı, yani Dilan'ı zorlayacak olan kısım kendi ailesi. Ne yazık ki e, yengesi de dahil olmak üzere, üvey annesi de dahil olmak üzere gelecek bölümlerde babaannesiyle birlikte iş birliği yapabilir ve bu şekilde Dilan'ı sıkıntıya sokabilirler diye düşünüyoruz. İnşallah Dilan'ın başına kötü bir şey gelmez ama Derya ne yazık ki rahat oturmayacak ve Dilan'la Baran'ı ayırmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Yorumlarınız varsa lütfen belirtin. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Nalan arkadaşımızın yorumunu okumak istiyoruz. Konusu beni çok etkiledi. Kan davası çok kötü ne yazık ki ama Allah'ın emri değil, cahillik, saçmalık, o yüzden izliyorum. Dilan ve Baran inşallah bu zinciri kırıp mutlu olurlar. İlk defa severek izlediğim dizi ama YouTube'dan izliyorum demiş. Ee, sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın arkadaşlar. Sizin de yorumlarınıza yeni videomuzda yer verelim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça